İsmim Onur Seven, kırk bir yaşındayım. S V N Detailing marka kurucusuyum. İşletmemizde araç yıkama, araç detaylandırma, restorasyon hizmetleri vermekteyiz. İşimizi severek yapıyoruz. Bölgedeki tek ruhsatlı oto yıkamayız ve mavi bayraklı bir işletmeyiz. Çevreciyiz. Çocuklarımıza güzel bir gelecek bırakmak için. O yüzden müşterimize sunduğumuz ürün gamı olsun, içtiği kahve olsun, her şey detaylandırılarak seçiliyor. Sıradan bir oto yıkama haricinde müşterimize sunduğumuz hizmetle kalitemizi ön plana çıkartmayı hedefliyoruz. Niye bu sektör? Çünkü araba tutkumuz var. Çocukluktan gelen bir tutku bu. Tabii ki ülkemiz koşullarında çok zorlandığımız dönemlerden geçtik. Ama elimizden geldiği kadar e, müşterimize en kaliteli hizmeti vermeye devam ediyoruz. Hiçbir şey kolay elde edilmiyor. Anı biriktirmeyi seviyoruz. Arabaların bir hikayesi var her şeyden önce. Bunu kendi kullandığımız arabalarda da ön plana çıkartıyoruz zaten. Yani buraya çok lüks arabalar gelip bizim eski model arabalarımıza bile hayranlıkla bakabiliyorlar. Bu bizim için çok önemli. Sürekli kendimizle yarışıyoruz. Araçlara uygulama yaparken ısı kullanmadan yüzeydeki çizikleri almaya özen gösteriyoruz. Bu çok önemli. Çok fazla araba geliyor ve maalesef yanlış işçiliklerden dolayı arabanın boyalarına kalıcı hasarlar verilebiliyor. Biz burada saatlik, yarım günlük işler yapmıyoruz. Bize gelen arabalar minimum iki gün işlem süresinden geçiyor. Daha kapsamlı, daha hasarsız, boyaya zarar vermeden uygulamalar yapıyoruz. Bir işletme eğer ucuz araba yıkıyorsa bu piyasa koşullarında, çünkü her şeyin bir matematiği var. Vergiden kaçıyordur, eleman maliyetlerini kısıyordur, kalitesiz ürün kullanıyordur, kalitesiz bir su kullanıyordur. Maalesef kuyu suları var. Araç üzerinde verdiği tahribatlarda günümüz koşullarında sıkça rastladığımız bir şey. Biz bunlardan kaçmıyoruz. Kaliteden asla ödün vermiyoruz. Piyasa koşulları ne olursa olsun müşterimize en kaliteli ürünleri sunmaya devam edeceğiz. Bu bizim işletme prensibimiz. Araba tutkumuz çocukluktan dergi okuyarak başladı. Çok fazla dergi alırdım. Bütün arabaların bütün özelliklerini bilirdim. Birçok komşum da araba alırken bana danışırdı ufak yaşlarda. Bizim zamanımızda teknoloji bu kadar gelişmemişti. Biz oyuncak direksiyon alıp koltuk arasına kumanda sıkıştırıp araba kullanmayı hayalimizde canlandırarak araba tutkumuz başladı aslında. Sonrasında ortaokul çağında sürücü kursu vardı.
iki yüz elli bin lira karşılığında sürücü kursunda Lada Samara kullandırıyorlardı. Ben bakkala ekmek almaya çıkardım ama giderdim sürücü kursunda araba kullanırdım. Sonrasında sürücü kursundaki öğretmenler güzel araba kullandığımı, geçici ehliyet alabileceğimi söyledi. Ve ben bunu bütün saflığımla gidip anneme anlattım. Annem de babama söyledi. Sürücü kursu kapandı. O, o yaşta çocuklara araba kullandırdığı için okul milli eğitime şikayet ediyor ve sürücü kursunu kapattılar. Hatta babamla gittiğimizde beyefendi oğlunuz benden daha güzel araba kullanıyor, neden itiraz ediyorsunuz dediğinde oğlum güzel araba kullanabilir ama burada bir şey çarpsa onun hesabını kim verecek diye bir ithamda bulunmuştu. O zaman bize garip gelmişti ama e, haklıydı. Her şey yaşında yapılması gerektiğini düşünüyorum. Sonrasında zaten çocukluğumuzda ikonik alan arabalar vardı. B M W'ler. B M W'leri çok inceledim e, ve sürüş dinamikleri B M W'nin gerçekten bizde büyük bir mutluluk yaratıyor. Ağırlık dengesiyle, sürüş tepkileriyle, direksiyon hassasiyetiyle B M W benim için bir tutku. Çok daha iyi arabalar illaki vardır ama insanların ne beklediğiyle alakalı bir şey. Biz arabaları bizi A noktasından B noktasına götürmesi için sevmedik. A noktasından A noktasına geri getirmesi için sevdik. Moralimiz bozuk olduğu zaman çıkıyoruz, hız yapıyoruz ve bu bizi tatmin ediyor. Bütün kafamızdaki problemleri sıfıra indiriyoruz. Bir terapi yaşıyoruz aslında. B M W bana bunu çok net yansıtıyor. Tabii ki bunu yansıtacak başka arabalar da vardır ama bu bir sevda işidir. Bu bir aşk işidir. Ben de bu aşkın iliklerime kadar B M W'de çok fazla hissediyorum. Arabalarla ilgili unutamadığım anılar, şöyle bir anım vardı. İlk arabam Doğan, seksen dokuz model. Bir cuma günü Beşiktaş Yıldız Yokuşu'nun sol şeritte araba istop etti. Bir polis görmüştük. Polisin yanına gittik. Arabamızın yolda kaldığını söyledik. Çekiciyle Anadolu yakasına götürmek istediğimizi dile getirdik. iki yüz elli lira gibi bir rakam telaffuz etti ama bizim cebimizde elli lira para olduğunu söyledi. Polis arkadaş arabasından indi. Ben dedi sizin yanınıza geleyim dedi. Geldi, baktı. Sonra trafik ekipleri gördü. Dedi ki gidelim. Yanlarına gittik. Selamlaştılar. Kuzenim olduğunu söyledi. Anadolu yakasına ne kadara götüreceğimizi sordu. iki yüz elli lira gibi bir rakam telaffuz ettiler ama madem kuzenin yüz elli liraya götürelim dediler. Yanında misafirlerim de vardı. Beni yanına davet etti ve dedi ki kardeşim biliyorum söylenmez ama paran yoksa paranı vereyim. İşini çöz, biz sonra helalleşiriz demişti. Bunu hiçbir zaman unutamam. Duygulandırır beni gerçekten. Bana desteği olan bir arkadaşım vasıtasıyla aldım bu arabayı. Ankara'dan aldık. Ankara'da B M W hayranlığı vardır ama e, maalesef arabaların camları da alınıyor. Biz o yüzden düşük motor gücü tercih ettik. Kasasının düzgün olması için. Düşük motor gücünü alıp sonrasında biz motoru değiştirerek arabayı güçlü hale getirdik. Hala işlemleri devam ediyor. Arabamız üç on altı idi. üç yirmi sekize çevirdik. Dyno testlerinde tekerde şu an iki yüz beygir güç aldık. Yetmedi. Biz değişikliklere devam ediyoruz. Bu konuda çok destekçim var sağ olsunlar. Şimdi artık nokta atışı yaparak finalize edeceğiz kısmetse. Mercedes ve B M W olarak e, nitelendirecek olursak bu işi, evet B M W biraz nazlı bir arabadır. Ama doğru kullanıldığı zaman asla nazlı bir araba değildir. Karmaşıklık yoktur, nettir. Her şey sürücüye dönüktür. Biz bu hazzı seviyoruz zaten. Bir dizel X beş bir müşterimizin arabası var. Araç Borusan haricinde hiçbir yerde ellenmemiş. Araba dizel olmasına rağmen şu an yedi yüz bin kilometrede ve hala motor açılmadı arabanın. Nerede sorun? Kullanıcıda. Maalesef günümüz koşullarında Gençler arabaların kaba tabir olacak ama turşusunu çıkartıyorlar. Elden ele dolaşıyor, yanlış ellere dolaşıyor arabalar. Arıza veriyor haliyle. Çünkü bakımları düzgün yapılmamış. Benim Doğan'ım bir milyon kilometreyi devirdi. Kuş serisi bir araba. Bugün Mercedes de bir milyon kilometre garanti veriyor eski arabalarında. Japon da veriyor. Ben bunu Doğan'dan yapmama doğru bakımlarla, doğru malzemelerle yaptığınız zaman sizi yolda bırakacak bir araba olduğunu düşünmüyorum. B M W eşittir yanlamak değil, B M W eşittir sürüş keyfi aslında benim için. Tabii ki yol koşulları çok önemli ama maalesef baktığınız zaman B M W yanlıyor. Ama bunu başka yapan arabalar da var. Arkadan itişli bütün arabalar yanlayabilir. Bunu Doğan'da da yapabilirsiniz. Mazda M X beşte de yapabilirsiniz. R X sekizde de yapabilirsiniz. Yollarda insanların hayatını tehlikeye atmak son derece tehlikeli bir şey. Bunlar için pist yapılsa, orada terapimizi gerçekleştirirsek yollarda da drift yapılmayacağı <laughs> kanaatindeyim. Sizlere elimizdeki ilk dört nesil B M W üç serisini tanıtacağız. iki tane dört silindir, iki tane altı silindir aracımız mevcut. E yirmi bir serinin ilk jenerasyonu, üç serisinin atası olarak kabul edilmektedir. Kendisi seksen iki model, üç on beş. İkinci jenerasyonumuz E otuz. Arabamızın çok da güzel bir hikayesi var. Arabamız Borusan'daki bir beyefendinin eşine sipariş veriliyor. doksan bir senesinde Luxor beş olarak sipariş veriliyor. Ancak araba Granit Grisi olarak geliyor. Korkudan bunu söyleyemiyorlar ve araba Borusan'da komple sökülerek sıfırken Maslak'ta bir Ermeni ustaya boyatılması için gönderiliyor. Biz bu arabanın temizlik boyasını yaptırmak istiyoruz ve arabanın şasisi üzerindeki boya kodunu yaptırdığımızda araba Granit Gri olarak geliyor. Sonrasında buluşma esnasında arabanın hikayesini arabanın ikinci sahibinden dinliyoruz. Bize de doksan bir senesinde arabanın alım faturası, Ermeni ustaya verilen vekalet, Ermeni ustanın boya faturasını tarafımıza teslim ediyor. Arabada hiçbir şekilde değişen parça yok. Sadece komple temizlik boyası var. Sağ tarafımızda E otuz altı koduyla jenerasyonun üçüncü serisi yer almaktadır. Arabamız iki bin sekiz yüz motor swaplıdır. Dönüşüm projelerini şu an gerçekleştireceğiz. Alpine örneği olacak kısmetse. Jenerasyonun dördüncü serisi olarak E kırk altı. Kendisi de iki bin sekiz yüz motordur ve boyasızdır aracımız. B M W tutkumuz dediğim gibi çocukluktan geliyor ve hepsinde de bir anımız var. Ama benim gönlümde yatan bir E otuz bir'dir. B M W'de son noktayı koymak istediğim arabadır. Türkiye'de az örnekleri olan arabalar ve zamanının çok ötesinde olan arabalardır. Tamamen o sürüş zevkini net bir şekilde yola yansıtan arabalar her şeyden önce. Biz arabada konfor aramıyoruz ki kendileri de konfordur aslında ama konfordan çok yolu hissetmek istiyoruz. Yoldaki çakıl taşını hissetmek istiyoruz. Bu da bize sürüş güvenliği hissettiriyor. Kullanırken çok heyecanlanıyoruz. Adrenalin pompalanıyor kanlarımızda, damarlarımızda. Bu bizim için çok önemli.
B M W, not B M W, Bayerische Motorenwerke.